Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için yepyeni görüntülerle karşınızdayız. Can Yaman'dan yeni foto geldi ve Can Yaman önceki gün olan yazışmaları yalanladı ve çok pahalı bir yazışma dedi. Ve Can Yaman Bay Yanlış dizisi için kostüm okuma provaları vardı ve onları çalışmak için gittik ve çok güzel çalışmalar oldu ve karantina sürecinde çok verimli geçti. Çok pozitif kullanmaya çalıştım. Kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir süreç oldu ve pozitif çevirmeye, artıya çevirmeye çalıştım. Umarım karşılığını alırım sözlerini sarf etti. Evet arkadaşlar, Can Yaman'ı beğenenler benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Can Yaman'ın yeni dizisi Bay Yanlış dizisiyle yeni sezonda sizlerin karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Yeni sezonda sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.